Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Bugün Jump Dunk 3 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hedef 120. Ama ne like gelmiş arkadaşlar, ne yorum gelmiş, ne abone gelmiş. Çok üzülüyorum arkadaşlar. Yani ücretsiz abone olmak, beğeni yapmak, yorum yapmak. Bunları göremeyince üzülüyorum arkadaşlar. Yani sizi mutlu etmek için bu güzel oyunları oynuyorum. Yine şampiyon oldu kral. Amına koyayım, adam geçecek bizi ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazen sinirleniyorum. İstemeyerek oluyor yani. Alman'ı yenebileceğiz mi Alman? Kobe. Kobe yine sahnede arkadaşlar. Ruppon'da sıra. Ruppon. Kobe'ye bıraktı. Kobe. Yine Kobe'de top. Ama bu sefer oldu. <laughs> Bir sefer geçmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar işte dediğim gibi Jump Dunk çok güzel bir oyun. Yani zevkle oynuyorum. Bir reklamı da anlamadım ki ya. Çok reklam ya. Reklamı kapatamıyorum ya. Reklam sevmiyorum ben ya. Oyunun içinde reklam sevmiyorum ya. Çok zor bir şey değil abi. Vermeyeceksin reklamı bana ya. Allah Allah. Para mı veriyorsun? Yok. Niye veriyorsun kardeş? Haksız ama haksız söyleyin arkadaşlar yani. Kobe. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar. Gene reklam.
Geç şu reklamı ya, Allah kahretmesin ya. Tekte de yapmazsın ama değil mi? <laughs> Amına koyayım, hadi atsana oğlum. Ne bekliyorsun? At. Az kalsın geçemiyordu, kafayı yiyorum ya, atıyorum atıyorum girmiyor ya. İşte bak bu zor. Çok zor oyun bu. Yallah köyüne kardeş. Emre ha, Türkmüş benden. LeBron James. Kobe. Kobe bir de sıyırdı. İkinci atacak mı? Kobe. İkide de sıyırdı. Üçte atar. Kobe'ye güveniyorum. Çatadan döndü. Atamasan sana yarrağı yerdik amına koyayım. Arkadaş atıyoruz atıyoruz olmuyor lan. Atıyoruz atıyoruz olmuyor abi. Ya ananı sikeyim, at işte amına. Yendi ya. Bak ya. Ne zaman açın abi? Ne zaman açın abi? He? Çıkacağım reklamını sen de ya. Hadi oğlum. Yallah kardeş köyüne. Net diye. <laughs> Evet. Hadi arkadaşlar, sizin için iki bölüm daha yapacağım. 122 yani.
Bıktım reklamlardan ya. Lan para vermiyorsunuz. Bir de reklam veriyorlar bana ya. Görüyor musun değil mi? Para vermiyorlar, reklam veriyorlar bana. Ücretsiz izleyemem kardeş. Yani. Anlaşmamız yok yani öyle oyunlarla. Yani paralı bir anlaşmamız olsa sponsor yaparız yani bir şeyler. Sesimizi çıkarmayız. Neyse arkadaşlar, bir de oyunumuza bakalım. Bu Kobe üçlü 3 atar baba. Anladın mı? Rahmetli yani eski kral hareketlerini biliyorum. Üçlüklerini falan. Hastasıyım yani. Ama helikopterde vefat etti, üzüldüm ben de. Bak bir tane daha yapmam lazım. O adam oraya atamaz zaten. O adam da yıkmaya çalışıyor. Bak görüyorsun değil mi? Şimdi köyüne kardeş. Oğlum bir tane daha yıkman lazım lan. Bir tane daha yıkman lazım oğlum.
Sen de evde çok mu sıkılıyorsun? Lamor indirip benimle tanışmak ister misin?
İki tane yüksek olduğu zaman geçme ihtimalin var mı senin? He? Sen orada 2 saat oyalanırsın gelirsin kardeş. Biz burada derken adam geldi. Adam geldi bir geçecek amına koyayım. Yavaş geç kardeş. Yavaş geç. Hayırdır oğlum? Adama bak lan. Biz dedik sonra gelir falan fistan hesabı. Adam hemen geldi. Aha. Bak o top niye orada kalıyor kardeş ya. Ay. Ay gel. Meydana beklerim. Geçemezsen seni pert ederim. Hadi Karol. Karol mu? Neyse arkadaşlar. Adamla alay ettik ve geçtik. <laughs> 22 yapmışlar. Pardon arkadaşlar, konuşamadım. <laughs> 122 yapacağız ve bugünlük bölümümüzün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yorum atıp like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Abone olmak, like atmak arkadaşlar ücretsiz.
Geçtik mi geçmedik mi bilmiyorum ki. Suyu var içinde onun. Bir bölüm daha arkadaşlar. Son bölümümüz. Zayıf oyuncu bu ya. Zayıf abi, biliyorum. Atışlarından belli yani. Ama biz zayıf oyuncu değiliz. Oha amına koyayım. O nasıl geldi oğlum oraya? Sarı şey. Fırlattı adamlar resmen. Yapma bunu. Yapma. Yapma. Haydır kardeş. <laughs> Beni mi geçeceksin sen ya? Ha? Ben de Emirhan Kuli gibi büyümeye çalışıyorum. Kardeşimiz güzel videolar çekiyor. Beğeniyorum videolarını. Hani benim gibi agresif beni. Lan 122 dedik değil mi arkadaşlar? Bari bu son bölüm yapalım. Yarın da biz o suç yaparız arkadaşlar. İşte bak Kobe hareketine bakın bak. Kobe atar baba, affetmez. Videomuz kaç dakika oldu? Bilmiyorum arkadaşlar. 12-13 dakika olmuştur belki. Neca haydi köyüne kardeş. Şöyle gideyim, bir çay var mı bir bakayım ben. Ya şimdi böyle reklam veriyorsunuz, anlamıyorum ki arkadaş. Tek ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. İyi akşamlar, Allah'a emanet olun. Yorum atıp like yapmayı da unutmayalım.